Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Bahçeyi dolanıyorum. Tavuklara aha iki kere yoldum taktım Ali.
Yerlerine sağlık Hatice Hanım.
Bahçeye bakıyorum ne bitmiş ne etmiş değil.
Arkadaşlar çimlerimiz büyüdü burada. Tavukları ara sıra da böyle buraya salıp şöyle.
Sevgimi katıyorum.
İyi bakayım.
Bahçeye sevgimi.
Ne yapıyorsun? Ot mu alıyorsun?
Ee, otlar, şunların otlarını alıyorum. Tohum.
Tavukların önüne at onları.
O da neden atayım? O da atamam da tohumlar bitmiş ya. Şu tohumların işte. Elma diyorum ne güzel açmış.
Değil mi?
Ama bu yıl az mı açar mı ki daha? Tomurcuk yok, şunlar da yok ama.
Açar açar.
Arkadaşlar bu kırmızı elma Amasya elması mı oluyor?
Güzel kırmızı bir
Yaz elması gibi böyle gerçekten çok güzel.
gevrek bir elma arkadaşlar.
Çok güzel bir elma, büyük büyük.
Burada da Hatice Hanım'ın pazuları. Hatice Hanım bunlardan ara sıra tavuklara yolup veriyor mu?
Tavuklara vereceğine kendim yiyeceğim daha bir dur.
Sana fazla gelir bura biraz.
Şu alt taraflarından şu dilikler var ya önceki tol.
Hı hı. Onlar da.
Maşallah pek güzel oldular. Da pembe de o da az gibi biliyor musun? Sonradan acaba şuralardan açar mı yeniden? Bunları yeniden şöyle alıyorum. Yeniden fışkırıyor görüyor musun? Sen, sen bir teknik uyguladıydın ya.
Hı hı.
Aynen şuralardan yeniden alıyorum arkadaşlar. Tohum soğanımız ne güzel oldu. İki senedir kullanıyor öyle Ali.
Evet. Aha kokun ne? <laughs> Nasıl becerdin?
Geldi o da nasibiymiş. Mor soğan baksana kırmızı. İşte al çığın ama neyine.
Sabah sabah soğan mı yiyeceksin? Soğanları yoluyor mu?
Soğan yeni ye. Yenmez oğlum. Şu soğan tohumu da ne zaman bittiyse şunlar daha iyi. Buraya ben yeniden herhalde soğan tohumu saçmışım. Arkadaşlar kırmızı mor soğan. Beyaz da var. Yemesi arkadaşlar gerçekten güzel oluyor. Bu yıl gene beyazını ektim. Tohum ektim yeni bitmiş.
İyi bakayım hadi.
Ne yaparsınız ne dersiniz inşallah. Haliniz hatırınız iyidir. Biz gene iş başındayız arkadaşlar canlarım. Bunu güzelce şu şekil boyattım. Bu taşı niye elime verdin kime? Boş durma diyor ya bu adam bayağı. Al kafasına vurdu ya taşı ya. <laughs> Elime veriyor. Ben de ne veriyor ki diyorum. Bakıyorum kara kara.
Hediye verdi hediye.
O taştan hediye olmaz.
O taştan hediye olmaz diyor.
Ali'ciğim.
Hı.
Güzelce
Arkadaşlar Hatice Hanım bunu güzelce tamir ettirdi bana.
çiçeklik yapacağım.
Boyattı. Çiçeklik yapıyor bu sobayı.
Su.
Sobacı eşi olursa böyle
Arkadaşlar. Bunun daha bir değişiğini yap diyorum. Nasıl olsa diyorum ustasın diyorum. Bunda arkadaşlar gerçekten aynı kanı tekerler gibi hoşuma gitti güzel. Buna da böyle bir çiçeklik dedim yapalım dedim. Şuraya dolduraydım ya.
olmaz. Senin ellerin kirlenir.
Ellerim zaten nasıl bağlamış baksana. Görmüyor musun?
Hı.
Şey, şey yapmış.
Arkadaşlar bakalım harbiden
Sabahtan akşama kadar bahçedesin.
Şuna bak.
çiçek olacak mı?
Olur olur sen.
Ben de merak ediyorum.
Dur dur bir dur hemen kafanca doldurma dur.
Dur dur bir dakika bir dakika.
Yeter o.
Şura şura.
Şuraya da doldur.
Bacadan da dolduracak.
Bacadan da doldur sen bir. Aslında bir konu olacaktı. Dökmeden keseceğim.
Buna kırmızı çiçeğe dikeceğim.
He tamam olur niye olmaz.
Güzel olur. Duman nereye gidiyorsun Duman?
Şöyle sarksın güzelce ne koy.
Hı hı.
Güzel olur bir şey olmaz ya.
Allah Allah. Bura niye olmuyor ya?
Oraya derin. Orada derin. Bir şey olmaz.
E oradan dolduruyorsun tabii ki aşağıya doğru iniyor.
Bilmez kızım bilmez.
Derin orada hiç. Sobayı da batırdı ha.
Kalsın süpürüyorum.
Temizlenir anne, o nasıl dolduracak yoksa?
Dur az daha. Koy.
Bir dakika. Daha sıkıştırmam lazım.
Zaten kokanını aldık. Sıkıştırma sıkıştırma yumuşak kalsın.
O zaman boşalır toprak.
Dur üstünü süpürmeye bir şey tutmadan.
Aşağı çöker gene değil mi baba?
Su tutmayacağım ya, süpürürüm onu. Diktik sonra Hatice bir dursana. Hı.
Geliyor fırçalı geliyor.
Şimdi Hatice.
Efendim.
Önce ne yapalım? Önce
Getir sen şimdi. Şunu da bak.
Bir, bir bu. Bir de şu ufak saksıdaki, bir de şu. Al da gel.
Al da gel. <laughs> Ne güzel diyor.
Al da gel. Ben senin emir uşağın mıyım ya? Allah Allah.
<laughs>
Şuna bak, al da gel diyor. Hiç ne kolay diyor.
Dokuntulu, dokuntulu
Ay kızım.
Alıp gelir misin demiyor.
çaldı.
Al da gel.
Dokuntulu çalıştı ama onun için olmaz.
Ben mi döküntülü çalıştım?
He.
Ha ben de diyorum bu çiçek niye solmuş? Susuz kalmış.
Te, ulan abi senin yapacağın bu işte ya.
Bak işte.
Bak işte baba.
Onu da atma da şundan dök de.
Dur bir dakika. Önce şunun bir etrafını toprağını.
Güzelim şeyi boyadığım şeyi batırma. Tamam.
Ya dur dur. Sen boyadın, ben boyadım.
Ben boyadım ya.
Hı hı. Sen boyadın.
Şikayetçi ben boyadım tabii.
Güzelce çiçeğin topraklarını mı? Yine gübreyle karışık mı bu?
Tabii gübre, tavuk gübresi, ondan sonra demir tozu var.
Her şey var.
Hepsi var.
Baba annem yine anne bir çiçek aldı geliyor.
Kırmızı oraya, kırmızı. Oraya onu dikmeyeceğim. Hatice ona hiç yapma.
Oraya çok küçük kalır anne.
Oraya küçük kalır.
Oraya olmaz.
Aslında ben çaydanlığına dikecektim ya.
Demler dikeceğin kafan gitti işte. Neyse.
Artık böyle olsun. Ne yapacaksınız?
Evet. Demler diktik. Şu karanfili dikelim dibine de.
Hı?
Şu karanfili
Tamam, oraya onu karanfili dikelim oraya, getir.
Şunda şuna.
Karanfil mi o çiçek?
Hı hı.
Bu çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar düşündük düşündük ne olur ne olur, en sonunda dedik ki bu soba saksı olur.
Olur, neden olmasın?
Saksı yapalım.
Gayet de güzel olur.
Arkadaşlar bizim Dıy diye bir kanalımız var, e, Projet diye. Elle yaptığım e, şeyler var. Tam ismini bilmiyorum, Gülcan biliyor.
Biraz daha şöyle.
<laughs> Yapıyorum ama de ismini de
Ondan dolayı biz bunları
Koy elini.
bilmiyorum de.
fazla arkadaşlar yapıyoruz.
İçine az daha şuraya.
Dur Hatice Hanım. Toprağı mı?
Az daha şey kaldı.
Ha dur. Yanlarından koyayım ya, dur.
Koy azıcık da. Yo yo koy dedim azıcık daha ya.
Dur kızma ya, niye kızıyorsun? Ben kızıyorum bak hiç.
Dur şimdi tamam.
<laughs> Sen kızmazsın baba.
Ya ara sıra kızacağım kızım, o yoksa annen.
Tamam dur dur dur.
Dur dur, şu taraf boşluk da onun için. Dur.
Oraya şey yaparız be.
Dur dur, toprak olmaz öyle.
Anlaşın lütfen.
Nereye nereden?
Yavaştan yavaştan didişiyorsunuz bak.
Olsun bu kadar.
Ne ettin boğazına doldurdun bir dur dedim dur.
Olsun o kadar diye.
Dur bir dakika ya, boşlukları şöyle o yanını da doldur.
Dokuz ay nasıl durdun anayın karnında bir dur. Heh.
Anamı katma.
Niye? Katınca ne oluyormuş anana? Sen benim anamı katarken bir şey yok.
Ben senin ananı hiç katıyor mu kadıncağızın anne? Dur dur bir dakika, biraz daha biraz daha.
Tut dur.
Diktiniz mi?
Hayır bir dur.
Hayır biraz. Ya Hatice biraz daha alınacak. Ya kaldır şunu.
<laughs>
Allah Allah. Kızım yukarıda kalıyor, ondan sonra olmuyor.
Ya çukur atsana çukur.
Ne açacağım bir dakika dur da ben şeyini.
Ben alıp dökme la yeter içine gidecek şimdi bu.
Ya bir dur dur, dokuz ay nasıl durdun?
Sabırsız sabırsız.
Allah Allah. Arkadaşlar hep böyle bakma sen. Bir doları kesiyordum ama bundan sonra kesmeyeceğim.
Kesme. Senin şeyi yanlarında var.
Kes.
O nasıl olacak?
Ee, o zaman konuşmayı verin bana.
Ah olmadı işte o kadar da.
Hah, çok güzel oldu arkadaşlar.
Azıcık daha.
Biraz daha bence yüksek atsa daha iyi olurdu baba, annemin dediği
Ya bak şimdi.
Şöyle çok az daha bak bak.
gibi.
Ya
Çok az.
Şöyle.
su almaz o zaman. Su dur dur.
Canım şunca az şunca az olsun dedim.
Dur bir dakika bir dakika.
İçine koyacağım onu.
Gömmem gömmem. Ben onu güzelce bir dakika.
Daha büyürse belki anne babamın dediği gibi.
Su, suyu dökemezsin bu sefer. Az çuhur olacak gibi.
Bu da bu olmayacak. Bak sen şimdi.
Onu hayır ona dikmiyorum. Onu dikmiyorum. Dur. O beyaz, ikisi de beyaz olmaz. Dur.
Biriniz ak diyorsunuz, biriniz siyah şey kara mıydı?
Kara diyor değil mi kızım?
Vallahi arkadaşlar, canlarım. Hiç göründüğü gibi kolay bir şey değil. İnan ki kamera arkasında da bazen birbirimizi yediğimiz oluyor.
Hemen arkadaşlar bak şikayet şikayet.
Yok yani yemiyor desek yalan
Hemen şikayet ediyor baba seni.
Gerçi.
olur. Açıkça değil.
Şikayet etme de tamam.
Kesme sorular var ya, inan ki gülmekten rekor kırarsınız. Oraları hep kırpıyor arkadaşlar.
Gülmekten rekor kırarsınız değil ha anne.
He, yeter yeter, suyu neresine koyacağım?
Dur dur bir dakika dur.
Sallarken sallarken sobayı devirecek.
Bir de zobayı kırabiliyor mu?
Bir
Bu su payı koymadım buraya.
Kırılmaz da.
dakika Hatice.
Ona göre gene. Dur. Bir dakika yeter.
Dur bir dakika.
Orayı iyi bastırın. Neden diyeceksin biliyor musun anne? Su yedikçe o aşağı iner.
Tamam.
Tamamdır.
Ali'ciğim. Şu elin şey yap sen. Ha? Tamam fazla da şey etme. Toprak koyma gari.
Dur, dur.
Güneş de yaktı bu arada.
Yeter. Güzel oldu. Daha nasıl olacak?
Aynen.
Şimdi güzelce onu orada ıslamayacağım dur.
Dur.
Burada ıslama. Güzelce bir
Geç onu bu yanına.
Bunun yeri nere olsun?
temizleyelim önce. Yeri mi?
Şöyle şuraya koyak işte, dursun şurada ne? Orada olur, orada olur.
Aha şurada dursun.
Olur.
Fark etmez, burada olur.
Şurada dur.
Orada da.
Şuraya koy, şuraya.
Bence şura şöyle mi diyor? Şöyle diyor. Ha, şöyle mi diyor?
Evet. Duvarda kırma.
<laughs>
Hı.
Ayaklarını da yamulttum.
Yamulma. Çok güzel elleme.
Annem hiçbir şeyden şey memnun kalmıyor baba, dur.
Aha.
Dur o tarafını elleme. O, bak bu taraf.
Anne sen yamuttun. Gidiyor teker bu tarafa doğru.
Dursam dokuz ay nasıl durdum? Allah aşkına bir söylesene.
Bilmiyorum ki ne. Hadi.
Arkadaşlar hep böyle işim arkadaşlar. Hep böyle kalır.
Hey, karışacaksın, karışmayınca iş olur mu Ali? Yani sen ben iş yaparken sen karışmıyor musun? Sen de karışıyorsun.
Büyüyecek bir göreceğim.
Dalına tutma.
Evet.
Şimdi can suyunu veriyorsun değil mi?
Hı hı.
Bir kırmızı, bir pembe, biri de mor.
Hatice bir.
Verdin mi şuna suyunu?
Verdim verdim.
Tamam.
Onu hiç elleme, dur az çeksin bir daha şöyle doldurayım.
Heh, tepesi, tepesinden tutma.
Aşağı doğru. Çünkü elleme. Bir şey yok yok bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Şöyle tozunu yıkacaksın ilk seferde sonra tutmayacaksın, tamam mı?
O tutunca tutunca baksana, tutunca yap bunu.
Hı hı.
Şu arada
Şöyle bir, çünkü fazla toprak koyduk biliyor musun? Bu iyice
çoksun dur. Dur.
suyu şey yapması lazım.
Suyunu aldıkça zaten o çöker ister istemez.
Çekiyor bak.
Hı hı.
Güzel çekti. Şu arada tut da şöyle yuyun bari azıcık.
Senin bir tane daha vardı baba sanki böyle küçük bir.
O mangal.
Mangallık o yavrum.
Mangallık mı?
Hı hı.
Babana şimdi bunu buna diktirdim ya.
Evet.
Yine bir tane çaya yaptıracağım.
Duydun mu?
Boş durmak yok.
O tekli olsa. Bu ikili ya. Onu bir sefer böyle şey koydurmayacağım fazla.
Ne koydurmayacaksın?
Ay, değişik yaptıracağım. Çaya.
Anladım.
Çaya çaya. Çay yapmaya kızım.
Tamam.
Güzelce ne?
Ama ikili de güzel oluyor. Başka bir şey daha koyuyorsun yanına.
Yok yok olsun bir şey olmaz. Değil mi?
Sen bilirsin.
Hı.
Böyle suyunu alsın ki bir daha bir daha çöker o zaten suyunu.
Şu...
Dizelim. Yeri komple yıkayalım. Olmaz mı?
Çiçekleri nereye dizeceğim baba?
Tamam oldu.
Aha mesela kızım şu. Şurada büyüsün artık. Burada biraz tane ha burada dursun. Bak aha çiçek. Gördün mü?
Babam orada ben göremiyorum o çiçeği.
Büyüyünce göreceğim. Bunlar artık çiçek olacak kızım.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ki.
He duvar aşağı. Ali dün seninle biz bir şey konuştuk.
Hı. Bak şunun toprağı az olmuş da.
Ona koruz.
Ne güzel.
Ne konuştuk kaçık?
Ne hatçı ya durdukça hüner mi dokuyorsun ya?
<laughs>
Allah Allah.
Ne güzel dedi ama o diyordu zaten babam sana sürekli.
Hatice. Yo Hatice diyordu. Ne?
Yo diyordu.
Ha.
Yani haç.
<laughs> Beğenmedi baba.
Vallahi.
Beğenmedi.
Açık dedin ya.
O ne demek?
Diyordun zaten.
Hayır kızım değil mi?
Neyse hadi.
Diyordu, ben duydum.
Annen ne diyorsa haklıdır.
Sen oncuların güzel bir şey de kullanmış.
Ama baba yani sen diyordun. Ben de bunu biliyorsan demek ki diyormuşsun.
Hmm, sen de yani annenle beni değiştirebiliyor musun?
Ee, sen de babana yağcılık yapma ya. Hep babandan
Ya.
Ha duydun mu?
tarafı dönüyorsun ya.
Ben zaten babamdan yanayım ki hep.
Diyor baba.
<laughs>
Kucağında babacı.
Annem duymasın baba. <laughs>
Kim benden yan olacak o zaman?
Hiç kimse.
Özlem. De babacı doğru doğru Özlem.
Özlem diyor. <laughs> Anam baba bunu buraya kim koydu? Allah'ın sopası yok işte başıma başıma vurdu.
Ya.
Ah annem ah.
Ya işte öyle olur. Ha.
Koymuşsunuz arabaya.
Şimdi Ali dibine toprak dedin ya, toprak koy.
Tamam iyi. Fazla da koyma toprağı, tamam mı?
Ay güzel oldu vallahi.
Kürek burada çirkin duruyor.
O kürekler alınacak.
Aa bir tane saksı yok mu?
Karaçlar alınacak.
Ne yapacaksın saksıya?
Hı?
Ben aslında babana diyorum ki ne? Şu kutu, kutuyu diyorum şöyle
Ne diyor?
Hatice. Şu beyazı nereye dikek ya?
şeyden diyorum oya koyak.
Beyazı da yere dikek mi?
Olmaz o. Bırak bir dursun sen bu koy. Bir şey daha ayarlarız.
Suladın bunu peki?
Aha aha şuna dikeriz kırmızıya. Saksımız kalmadı.
Kırmızı olmaz. O.
Ali de vardır Ali de saksı yine lan.
Baba küçük saksılar vardı.
Onun üstüne.
Ben gördüm az önce. Kırık mı onlar?
Yok yok ona kırık. Duydun mu? Ali de vardır saksı gel.
Çaydanlık, Hüseyin abi diyor çaydanlık sağlammış diyor. Ben de eskisi var onu vereyim diyor.
Ay aynen o çaydanlık sağlam.
Üstüne büyük çaydanlığın üstüne büyük olarak. Senin o yamulan sağa sola dökülen
Dur ya olsun ya demlik.
bir misafir geldi mi doluca demleyeceksin işte.
Açtın mı kızım?
Artık kullanıyor.
Neyse kapatayım.
Aynen olmaz. Bir, bir beni. Tamam.
Bırak.
Ne yaptın anne?
Orada bırak deme şurada dikek. Niye toprağın üstünde dikiyorsun Ali?
Yere dökülmesin.
Heh. İlk onu ha. Beyaz gene.
Beyazı mı dikiyoruz şimdi içerisine?
He, beyaz gene. Güzel olur.
Evet olur.
Fazla mı geldi? Dur.
Bırak bırak sen.
Anne o çiçek de gözün kaldı yani. Çiçeğin başına bir iş gelmeden dikelim.
Hı.
Diktin mi?
Dikerim.
Annem. Baba.
Evet.
Annem öyle bir içinden ne geçiriyor bilmiyorum ama.
Annen kızıyor oğlum.
<laughs> Neye kızdın?
Kızdım ya. Hiç çiçekleri mahsetmeye gene. Hamşikliği.
Amca. <laughs>
Dur dur dur. Şöyle kibar ki davranacağım. Bunları seveceksin ki sana sevgi katacak. Bırak. Ha? Yeter.
Dur.
Heh. Tamam.
Hı.
Sezlik daha. Dur çok az. Yok yok dur dur.
Yeter yeter o.
Dur bir dakika.
Ya su payı kalmıyor.
Kaldıracak dur ya. Ha, şimdi tamam. Şimdi iyi oldu ya.
Aç.
Ben
Az önce bir çok aç.
Hadi suyunu da onu da verelim. Baba bunu beyaz açıyor ya mesela.
Hı hı.
Bunu şeye de pembeye de boyayabilirsin
Ali kapatıyor.
Yeter kapı.
mesela. Değil mi anne?
Bir ecik aksın. Dur bir daha o almadı şeyine kadar.
Tamam. Aldı aldı yeter oğlum.
Heh.
O çeker birazdan.
Orada şeye kapat.
Baba o rüzgar eserse onu aşağıya sallar.
İndirmez bir şey olmaz.
Olmaz mı?
Hı hı.
Aşağı yere koyaydın öyle de güzel durur o. Alt kısmına.
Fazla su doldurma ama, tamam mı? Yüzeyden yavaş yavaş inelim.
Bak şimdi annem onu alacak.
Şöyle koyacağım. Heh.
Oldu.
Tamam.
Tamam.
Şimdi oldu.
Büyüsün onlar onu.
Güzel oldu. Şuna iyi oldu ya demle. Çok güzel de yakıştı biliyorum yani.
Tamam. Şu köşeye bak mesela yeri temizledikten sonra şuraya da koyabilirsiniz. Şu yer
He,
Orası oraya
var ya.
o da olur.
Orada da çok güzel durur.
Şimdi de alacağım.
şu şekilde yapacağım.
Hah, doğru söylüyor.
Tamam.
Çok alta sokmasaydın.
Buralarda güzelce bir yıkayalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.